Merhabalar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bu hafta 12 Mart 18 Mart haftasını sizler için yorumlayacağız. Gökyüzünde neler var? Teker teker göz atacağız. Umarım keyifler yerindedir. Önümüzdeki günlerde bizleri hareketli, heyecanlı, bazen üzüntülü, bazen neşeli günler bekliyor. Hepsine teker teker değineceğiz. Bu haftanın ay takvimi 12 Mart Ay Başak Burcu'nda, 13 Mart'ta Ay Terazi Burcu'nda, 15 Mart Ay Akrep Burcu'nda, 18 Mart Ay Yay Burcu'nda olacak. Para, şans, aşk seninle. 2017 yılını anlatan ve 2017 yılının tüm gezegensel olaylarını teker teker inceleyerek kaleme aldığım bu kitap tüm kitapçılarda. İçinde neler mi var? Gökyüzüyle ilgili her şey var. Unutmayın, kitap satan her yerde. Bu hafta bizleri neler bekliyor? Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Venüs retro hareketine başladı. İlişkilerle ilgili ve parasal konularla ilgili sınav, büyük sınav başlamış oldu. Bu dönemde ilişkilere dikkat diyorum. 12 Mart günü sözlerimize dikkat edelim. Tartışmalardan kaçınalım. Zorlu bir hafta. 13 Mart günü akıl tutulması yaşayabiliriz. Ciddi sorunlar ile karşılaşabilir. Tartışmak yerine diyalogla bu dönemi atlatmamız gerekiyor. Özellikle çiftler bu hafta kavgalardan kaçının. 16, 17, 18 Mart ilişkiler açısından kavgaların yaşanabileceği, sen ben kavgasının yaşanabileceği zorlu bir gün. Hastalıklar son derece dikkat edilmeli. Gezegen geçişleri. Bu hafta 13 Mart'ta Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Düşünmeden konuşmaktan kaçının. Aksi halde kalp kırgınlıklarına neden olabiliriz. Sinirli tavırlar size birçok noktada kaybettirecektir. Haritanızla tanışmak ister misiniz? Nasıl mı? Danışmanlık değil bu. Eğer siz de haritanızda hangi gezegenlerin retro, hangi gezegenlerin düz konumda, hangi gezegenlerin hangi burçta olduğunu öğrenmek istiyorsanız bu konuyla ilgili sosyal medya hesaplarından bilgiler alabilirsiniz. Sizi unutmayın, haritanızla tanıştırıyorum. Bu bir danışmanlık değil. Hadi şimdi gelin biraz sizlere Venüs Retrosu'ndan bahsedeyim. Biliyorsunuz ki Venüs Retrosu ciddi anlamda uzun süreli bizi, ilişkilerimizi ve parasal konuları sınamak üzere bizi sınamaya devam edecek. Nelere dikkat etmeliyiz, neler yapmalıyız? Venüs Retrosu.
Dikkat etmemiz gereken noktalar. Terazi ve Boğa burcunun yönetici gezegeni Venüs, aşkı, sevgiyi, sanatı, güzelliği, cinselliği, parayı, evliliği ve kadınları temsil eder. Gökyüzünde aşk gezegeni olarak da anılan Venüs, 1,5 yılda bir geri hareket eder. Şunu da belirtmek istiyorum. 2018 yılında Venüs Retrosu Mars Retrosu'ndan sonra yaşanacak. Bu biraz sıra dışı bir olay. Önümüzdeki günlerde buna da değiniriz. Unutmayın, 2018 yılında Mars Retrosu'ndan sonra hemen arkasından bir Akrep Burcu'nda gerçekleşecek bir Venüs Retrosu geliyor. Ben de 2018 yılında incelerken bunu gördüğümde bayağı şaşırdım. Üzerinde tabii ki hem konuşacağız hem yeni kitapta yazacağız. Bunu ciddi ciddi irdeleyeceğiz. Hadi gelin hep beraber Venüs Retrosu'na bir göz atalım. Terazi ve Boğa burcunun yönetici gezegeni Venüs, aşkı, sevgiyi, sanatı, güzelliği, cinselliği, parayı, evliliği ve kadınları temsil eder. Gökyüzünde aşk gezegeni olarak da anılır. Venüs 1,5 yılda bir geri hareket eder. Şimdi burada bir 2018 yılında, normalde 2017 yılında bir Venüs Retrosu yaşıyoruz. Normalde 2019 yılında bir Venüs Retrosu yaşamamız gerekiyor. Ama 2018'de Mars Retrosu'ndan sonra hemen arkasından bir Venüs Retrosu yaşanacak. Yani 2018 yılında hem Mars hem Venüs Retrosu'nu arka arkaya yaşayacağız. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde konuşuruz. Nelere yol açacak, nelere yol açmayacak. Demek ki 2018 yılı biraz daha zorlu geçecek. Bunu size hemen söylemiş olayım. Venüs en son 2015 yılında geri harekette olduğunu söylemiştim. 2016 yılının ortasında hep düz harekette devam etti. Sosyal medyada veya sizlerle bulunduğumuz Merkür geriye gidiyor dediğim anda hep ne olacak şimdi diye bir tepkilerle karşılaştım. Geri giden gezegenlerden korkmamak lazım. Geriye giden gezegenler bizlere geçmişte tamamlayamadığımız işleri tamamlama fırsatı sunarlar. Venüs retro dönemlerinde eski sevgilinizden veya küs olduğunuz arkadaşınızdan gelen mesaja şaşırmayın. Zaman geriye sarmaya başlamıştır. Geçmiş zamanda ilişkide olduğumuz insanlar karşımıza çıkması gayet doğal. Zaman bize temizlik yapma zamanı diyor. 5 Mart'ta Venüs Koç burcunda yani geri hareketine başladı. 14 Nisan'da Venüs Balık burcunda S yani durağan konuma geçiş yapıyor. 16 Nisan'da Venüs Balık burcunda düz hareketine devam edecek. Unutmamamız gereken bir önemli konulardan biri de gezegenlerin geri ve ileri hareket noktasında 3 güne ihtiyacımız var.
Yani bir gezegen durağan, retrodan durağan hale geldi. Orada düz hareketine başladı. Tam randımanını alabilmesi için 3 güne ihtiyacımız var. Ama 2017 yılında evlilik tarihleriyle ilgili ne zaman evlenebiliriz, ne zaman evlenemeyiz, ne zaman nişanlanabiliriz, ne zaman yeni bir işe başlayabiliriz. Teker teker tarihleri bu kitapta topladım. Kitabın içinden bu tarihleri bularak, okuyarak hayatınızı belli oranda düzene sokabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Koç burcunda başlayacak olan retro balık burcuna gerileyerek oradaki son turunu tamamladıktan sonra düz hareketine devam etmeye başlayacak. Tekrar Koç burcuna geri dönecek. Boğa, terazi, Koç, balık, başak burçları en çok bu retrodan zarar görecek ve etkilenecek burçlar arasında yer almaktadır. İlişkiler, ani bitişler, boşanmalar çok fazlasıyla bu dönemde tanık olacağız. Sevgi dili tamamen ortadan kalkmış olacak ve yerini ani öfke patlamalarına, kalp kırıklıklarına yerini bırakmış olacak. Bu dönemde aldatmaktan kaçının. Özellikle sanat dünyasından birçok kişinin evliliğiyle ilgili sorunlar, boşanmalar, ayrılmalar magazin dünyasını son derece meşgul edecek. Şimdiden mendillerinizi hazırlayın. Çoğu kişi aşk acısı çekecek. Ama unutmayın, bir nokta daha var. Bu dönemde yüksek sanatsal bir kabiliyet birçok insanın hayatını değiştirebilir. Birçok insan sanatsal kabiliyetlerinin farkına varabilir. O yüzden Venüs retroları sanatsal anlamda kabiliyetlerin ortaya çıkması ve üretimi anlamında birçok noktada tetikleyici unsur olabilir. Ani para harcamalarından kaçının. Yatırımlardan uzak durun. Bu dönemde başlanacak işler çok sakıncalı. Eğer Venüs doğum haritanızda Venüs retrosu yoksa tamamen beklemeye, dinlenmeye, herhangi bir işe başlamaya adım atmayın. Şimdi hep söylüyoruz, retrolar varken sakın bir işe başlamayın, onu yapmayın, bunu yapmayın. Ama size şimdi Venüs'ün geri hareketindeki durumundan bahsederken bir örnek vermek istiyorum. Star TV ekranlarında Özcan Deniz'in oynamış olduğu İstanbullu Gelin Adlı diye bir dizi başladı. Bu dizi bırakın Venüs retro hareketteyken olmasına, Venüs durağan haldeyken başladı. Bu nedir? Çok kısa sürede tahmin edinilen plandan daha kısa sürede yayından kaldırılacak. Çalıştığı kanala, yapımcısına ve Özcan Deniz'e hayal kırıklığı yaşatacak. Gökyüzünü takip etmek gerekiyor. Özellikle sanatsal işlerle ilgili noktalar asla ve asla Venüs retrosundayken başlanılmaz diyorum. Aksi halde hayal kırıklığı.
12 Mart'ta bir dolunay yaşanacak. Dolunayın teması sözlerinize dikkat edin, sonra sizi bir ok gibi vurmasınlar. Mart ayında yaşanacak olan dolunay Başak Burcu'nda gerçekleşirken yükselen burç olarak Başak Burcu da yükseliyor olacak. Tam bir Başak havasının yaşanacağı bu dolunayda bizleri neler bekliyor? Gelin hep beraber birlikte bir göz atalım. Bu dönem evlilikler, ortaklıklar ve ilişkilerin bitme dolunayı. Hayal kırıklıkları, aldatmaların yaşanacağı bu dolunayda birçok ilişki bitme noktasında karşı karşıya gelecek. Başak etkilerinin yüksek olacağı bu dolunayda eleştirilerimize dikkat edelim. Aksi halde üzülen taraf biz olabiliriz. Sen, ben kavgası olaylarına dikkat etmemiz gerekiyor. İlişkilerinizin sonunu getirebilir. Sağlık açısından gözlerinize ve ayaklarınıza dikkat edin. Evcil hayvanlarımız ve sokak hayvanları bu dolunayda gergin olabilirler. Hayvanlara yaklaşırken rahatsız edici tavırlarda bulunmayınız. Yasal problemlere ve kazalara dikkat etmeliyiz. Unuttuğunuz, almakta zorlandığınız paralarınıza sürpriz bir şekilde kavuşma şansı bu dolunayda mevcut. Ani para kayıpları ve girişleri olabilir. Evlerde çıkabilecek yangınlara karşı dikkatli olmalıyız. Çocuklarınıza yapacağınız harcamalara dikkat edin. Kendinizi çalışmaya verin. Hayatınızda bulunan olumsuzlukları ve kişileri takıntı boyutunda yaşamayın. Bu dolunay her ne kadar zor olsa da önemli olan zor olanı başarmaktır. Sözlerinize dikkat edin. Sözleriniz sonra sizi bir ok gibi vurmasın. Bu dolunayda Türkiye'yi neler bekliyor? Halk analiz ediyor. Mart ayında yaşanacak Başak Dolunay'ında ülke yöneticilerinin aldıkları ani kararlar ve gelişecek olaylarla ilgili bir takım sorunlar ortaya çıkabilir. Müttefik ülkeler ile ülke yöneticilerimiz arasında ekonomik konularla ilgili işbirliği hususunda gelişmeler olabilir. Ülkemizde bu dönemde emlak konularıyla ilgili sıkıntılı haberlere, gelişmelere şahit olacağız. Ülke yöneticilerimiz için son derece kritik bir dolunay içindeyiz. Kabine değişikliği veya yönetici kadrolarda değişimler, yer atamaları, görevden almalar yaşanabilir. Halk ile yöneticiler arasında harcamalar, ani kararlar ve kadınlarla ilgili konularda fikir ayrılıkları ve tepkisel söylemler gündemde olacaktır.
Konsoloslar ve konsolosluklarla ile ilgili konuların gündem oluşturma ihtimali çok yüksek. Seçimlerle ilgili söylemler, çalışmalar bu ayda dikkatimizi çekecek çalışmalara neden olacaktır. Halk bu dönemde tüm eleştiri oklarını devlet büyüklerimize atmaktan kaçınmayacaktır. Bu söylemlerin yapıcı, onarıcı ve yumuşak bir dil ve iletişim ile olması gerekmektedir. Ülke ekonomisiyle ilgili sorunlar, sıkıntılar, söylemler, tartışmalar yoğun şekilde olacaktır. Evet, bir haftanın daha sonuna geldik. Haftayı sizinle tekrar Business Channel Türk TV'de birlikte olacağız. Bana nasıl ulaşıyorsunuz? Alttaki sosyal medya hesaplarımdan ve www.astrologvedatdelek.com hesap internet sitemden. Hoşça kalın. Paylaşmayı unutmayın videoyu. Bay bay.